Evet çocuklar.
Ben nereye konuşmuştum söyle.
Orada.
Genç Osman dediğim bir küçük uşak, beline bağlamış ibrişim kuşak hop hop. Allah deyip geçen genç Osman hop hop. Hop hop. Gökler şehitler. Amin, amin, amin.
Kayan abi. Kayan yürü Kayan. Kayan abi.
Hemşehrilerimiz, Başbakanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan tören alanını onurlandırmışlardır. Kendilerine hoş geldiniz, şeref verdiniz diyoruz.
Hani nerede abi? Harbi nereden göreceğim ben bunu?
Sayın Başbakanımız, değerli konuklar, değerli hemşehrilerimiz, şimdi konuşmalarını yapmak üzere Kırşehir Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Sayın Behamettin Öztürk'ü kürsüye davet ediyorum.
İnsanı yaşat ki devlet yaşasın felsefesinden hareket hareketlerle bu benzeri sorunlarımızın acilen çözülmesini ve desteklenmesini arz ediyorum Sayın Başbakanım.
Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Sayın Behamettin Öztürk'e konuşmalarından dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sayın Yaşar Bahçeci'yi kürsüye davet ediyorum.
Ahilik örgütü başlı başına bir yaşam biçimi oluşturmuş ve bu yönüyle başka milletlere ve devletlere de ilham kaynağı olmuştur.
Kesimi bizler alın teri, göz nuru, küçük sermayesiyle yaşam savaşı veren, çalışkan, üretken, vatansever bir meslek topluluğuyuz. Konfederasyonumuz üç bin yüz kırk iki oda, seksen iki birlik, on üç mesleki federasyonun oluşturduğu dört yüz doksan bir meslekte faaliyet gösteren yaklaşık iki milyon esnaf ve sanatkarın ortak çatı kuruluşudur. Meslek örgütüdür. TESK'in temsil ettiği esnaf ve sanatkarlar Anadolu'nun topraklarının bu millete vatan yapan, bu topraklarda imparatorluklar kuran, kurduğu devletler vasıtasıyla dünyaya
Düzenlenen yirmi ikinci Ahilik Haftası törenine hoş geldiniz diyor. Başta Sayın Başbakanımız olmak üzere törene teşrif eden herkesi saygıyla selamlıyorum.
Gibran Veli ahiliği bir insan bilimi olarak tanımlamış. Ahi ise her ortamda, her çağda denge ve düzen tutturan, ayrıştıran değil toparlayan, israf eden değil tasarruf eden, talan etmeyen, ihtiyacı kadar tüketen, yıkan değil yapan, madde ve mana dengesi kuran, ülke ve ülkelerin varlığına zenginlikler, mutluluklar katan bir kişi olarak tanımlamıştır.
Sevgili Kırşehirliler, aziz vatandaşlarım, sevgili öğrenciler, hanımefendiler, beyefendiler, sizleri sevgiyle selamlıyor. Buradan sizlerin aracılığıyla tüm Kırşehir'e, tüm Kırşehirli kardeşlerime, tüm vatandaşlarıma, milletime selamlarımı yolluyorum. Acaba bugün o noktada mıyız? Acaba bugün esnaflar olarak o noktada mıyız? Tüccar olarak o noktada mıyız? Bizim son derece zengin bir tarihimiz var. Bizim son derece zengin bir kültürümüz var. Bu ülke çok büyük bir ülke. Bu ülke milletiyle, medeniyetiyle, tarihiyle ve kültürüyle son derece zengin bir ülke. Bu ülke küçük düşünmek asla yakışmaz. Bu millete küçük düşünmek asla yakışmaz. Biz dış politikada asla küçük düşünemeyiz. Biz ekonomide, sosyal politikalarımızda asla küçük düşünemeyiz. Aydınlık yarınlara doğru emin adımlarla hep birlikte ilerlemek zorundayız. Selçuklu Devleti'ni kuran ve yaşatan ahiler, Osmanlı Devleti'ni kuran ve üç kıtaya barış götüren ahiler, Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran ve bugünlere taşıyan ahiler büyük düşündüler. Garazimiz olamaz, farklı beklentilerimiz, farklı planlarımız olamaz. Biz ülkemizde huzur istiyoruz. Devam eden sorunları, azınlıkların sorunlarını, başta terör sorununu, Alevi kardeşlerimizin sorunlarını, işsizlik gibi sosyal sorunları Milli Birlik projemiz içinde yeniden ele alacak, kardeşliğimizi pekiştirecek, ülkemizi ve milletimizi yüceltecek bir demokratik açılım sürecini başlatacağız dedik. Bu süreçle ilgili son derece yanlış, yanıltıcı, aldatıcı bir iftira kampanyası yürütülüyor. Buradan Kırşehir'den bir kez daha ifade ediyorum. Bizim bu süreçte terörle mücadeleden vazgeçmemiz, bundan taviz vermemiz, bu mücadelede geri adım atmamız asla ve asla söz konusu değildir.
Ve sağ adım yanına getirilir.
Efkarı mevcudat Hazreti Fahri Alem Muhammed Mustafa'ya salavat.
Allahümme salli ala seyyidina. Bu üründe hileli malzeme kullanıldığı tespit edildiğinden dolayı kalfanın ustalığa yükselmesine izin verilmemiştir. Esnaf, ahlak ve töresine göre de yapılan pabuçların ibret alem için dama atılmasına karar verilmiştir.
Yiğitbaşı bu talimat üzerine el işi kabul görmeyen kalfamızın pabucunu dama atmıştır. Bu şekilde devam etmektedir. Kırşehir Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanlığı Şed Kuşatma ekibinin kalfalıktan ustalığa yükselme törenini izlediniz.
Törenine geçiyoruz. bin dokuz yüz yirmi yedi yılında Bolu'nun Mudurnu ilçesinde doğan Mehmet Şenkaya, baba mesleği olan demirciliği yetmiş yıldır aralıksız olarak sürdürmektedir. İşine gösterdiği özen, yetiştirdiği örnek elemanlar ve ahilik ilkelerine uygun hizmet veren bir esnaf ve sanatkar olarak Bolu ilinin ahisi seçilmiş ve daha sonra seksen bir il ahisi tarafından Türkiye'de yılın ahisi seçilmiştir. Yılın ahisi ödülünü Mehmet Şenkaya'ya vermek üzere Başbakanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a arz ediyorum. Değerli konuklar, şimdi de Ahilik Onur Ödülü'ne geçiyoruz. yirmi ikinci Ahilik Haftası kutlamalarında bizleri yalnız bırak-, bırakmayarak onurlandıran Sayın Başbakanımıza Ahilik Onur Ödülü takdim edilecektir. Ahilik Onur Ödülünü Sayın Başbakanımıza arz etmek üzere Türkiye Esnaf ve Sanatkarları Konfederasyonu Genel Başkanı Sayın Bendevi Palandöken'i davet ediyorum.
Şimdi de Türkiye Esnaf ve Sanatkarları Konfederasyonu Genel Başkanı Sayın Bendevi Palandöken, yirmi ikinci Ahilik Haftası kutlamalarında bizleri yalnız bırakmayarak onurlandıran Sayın Başbakanımıza Ahilik Onur Ödülünü takdim ediyorlar. yirmi ikinci Ahilik Haftası kutlama törenleri burada sona erdi.
Ha, önlü mü şey yapıyorsun?
Oraya çekiyorsa
Ha, öndekileri çekiyorlar. Yazılanları.
Evet, Kırşehir'de Başbakan'dan e, plaket aldınız. Duygularınızı alalım bakalım.
duygularım ne, ne diyeyim ben size?
Nasıl, iyi oldu mu? Mutlu oldunuz mu?
Ben memnun oldum, mutlu oldum.
Ödüllendirme kim verdi? Ben ben.
Evet.
Evet başkanım.
Evet, e, ahilik etkinlikleri dolayısıyla Sanayi ve Ticaret Bakanlığı tarafından düzenlenen yılın ahisi ilçemizden e, seçilmişti.
Ha, şeye gidiyor.
Mudurnu ilçesinden Türkiye'nin ahisi.
Aldılar işte.
E, Sayın Başbakanımızın elinden e, ödülü almak Hacı amcam için, e, Mudurnu olaraktan bizler için çok onurlandırıcı bir görev.
Aldı kesin.
Onun için e, seçen genel müdürlüğe, emeği geçen tüm arkadaşlarıma, tüm mesai arkadaşlarıma, buraya kadar bizlerle beraber yalnız bırakmayanlara, e, telefonla mesaj geçenlere hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. E, Hacı amcama da bundan sonraki ömründe sağlık, sıhhat, mutluluk, huzur istiyorum. Her zaman e, esnafımızın yanındayız. Her zaman yirmi dört saat esnafımızın emrindeyiz. Bundan sonraki senelere inşallah daha iyi yerlere taşımayı düşünüyoruz. Ama çıkıyor mu?
Yalnız biliyor musunuz? Orada içeri sokmadılar beni.
Nerede?
Tuvalete gidemedim.
Tamam, buraya gireceğiz. Şimdi oraya başbakan gelecek.